Merhaba arkadaşlar, İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku ve İş Hukuku derslerini uzaktan eğitim olarak işlenecek ikinci dersine başlıyoruz. Geçen hafta iş sözleşmesinin sona ermesi konusuna giriş yapmıştık. Demiştik ki süresi belirli iş sözleşmelerinin sona ermesi, bunun işçi tarafından, işveren tarafından sona erdirilmesi hallerinden bahsettik. Sona ermesinin sonuçlarından kısmen bahsettik. Bu hafta iş sözleşmesinin sona ermesi konusuyla gene devam edeceğiz. Lütfen konu içerisinde bütünlüğün sağlanması açısından geçen haftaki işlediğimiz konularla bu hafta işleyeceğimiz konuları bir bütün olarak kitabınızdan takip edin. Bu hafta hangi konuları işleyeceğiz? Bu hafta bildirim sürelerine uyulmamasının hukuki sonuçlarından, bildirim süresine ilişkin ücretin işçiye peşin ödenmesinden, ihbar tazminatı, ihbar tazminatının hesaplanması, kötü niyet tazminatı, sendikal tazminat, çalışma koşullarında değişiklik yapılması ve iş sözleşmesinin feshi, süresi belirli veya belirsiz iş sözleşmelerinin haklı sebeplerle derhal feshi konularından bahsedeceğiz. Öncelikle bildirim süreleriyle ilgili geçen hafta dersimizde bu sürelerinin iş kanunumuzda belirlenen süreler olduğunu, bu sürelere uyulup sözleşmenin bitirilmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Bu sürelere uyulmadığı zaman yapılan fesihin usulsüz fesih olduğunu söylemiştik. Tekrar ifade edelim. Kanun iki türlü fesih öngörmüştür. Bunlardan birincisi 17. maddede öngörülen sürelere uygun önceden haber verilerek yapılan fesih. İkincisi haklı bir nedeni olan kişinin bu haklı nedene dayanarak yaptığı fesih, derhal fesih. Bu iki hal dışında yapılan bütün fesihler usulsüz fesih olarak kabul edilecek. Taraflar daha önceki belirttiğimiz 2 haftalık, 4 haftalık, 6 haftalık ve 8 haftalık sürelere uygun davranmak zorunda. Bu sürelere uygun davranmazsa, uymazsa ne olur? Bu hafta bu konudan bahsedeceğiz. İş Kanunumuzun bildirim sürelerini düzenleyen 17. maddesi işverene eğer isterse işçinin bildirim sürelerine ilişkin alacağı ücreti peşin olarak ödeyip iş sözleşmesini hemen sona erdirme imkanı vermiştir.
Bakın arkadaşlar, bu madde hükmünü şöyle bir izah etmemiz gerekirse, normal koşullar altında işveren işçinin sözleşmesini sona erdirmek istiyorsa çalışma süresini göz önünde bulundurup buna ilişkin bildirim süresi içerisinde haber verip işçinin iş akdini sona erdirmesi gerekir. Ama kanun buna bir istisnai düzenleme getirmiş. Demiş ki eğer işveren isterse bildirim süresine ilişkin ücreti işçiye peşin ödeyip iş akdini bu süreyi beklemeden sona erdirme hakkına sahiptir demiş. Peki iş kanunu neden böyle bir hüküm getirmiş arkadaşlar? Maddenin getiriliş amacı aslında anlaşılabilir. Çünkü kendisine sözleşmesinin biteceği bildirilen işçinin tabii ki morali bozulacaktır, tabii ki psikolojisi bozulacaktır. Ve bu süre içerisinde, yani bildirim süresi içerisinde verimsiz çalışacaktır. Hatta işçi iş akdinin bittiğini bildiği için iş yerindeki çalışma barışını, huzurunu bozacak davranışlar içerisine de girebilecektir. İş sözleşmesini bu şekilde feshedilen kişinin, işçinin kıdem süresi hesaplanırken iş akdinin bitiş tarihi ihbar sürelerinin sonu değil, ihbar sürelerine ilişkin ücretin ödendiği an olarak kabul edilir. Burada işçinin aleyhine bir durum yaratılmış gibi görülüyor. Bu özellikle ücret artışı söz konusu olmuşsa bu ihbar süreleri içerisinde veya ek ödenen ödemelerde bir artış olmuşsa işçinin bu sürelerde yapılan bu artıştan faydalanamayacağı anlamına da geliyor sevgili arkadaşlar. Bir diğer iş sözleşmesinin ihbar sürelerine uyulmadan sona erdirilmesinin bir diğer sonucu ihbar tazminatının ödenmesi. Peki nedir bu ihbar tazminatı? İş Kanunu 17. maddede bildirim süreleri öngörmüş bildiğiniz gibi. İşçi de işveren de bu sürelere uygun davranmalı. Sözleşmeyi bitirmek istiyorlarsa bu sürelere uygun haber vermeleri gerekiyor. İşçi bu sürelere uymadan işten ayrılırsa işverene, işveren de bu sürelere uymadan işçiyi işten çıkarırsa işçiye bu sürelere ilişkin tazminat ödemek zorundadır.
Tazminat miktarı işçinin bildirim sürelerine ilişkin ücreti tutarındadır. Biz bu tazminata ihbar tazminatı diyeceğiz. Kanun bu tazminatı süreye uymayan hem işçinin hem de işverenin ödeyeceğini düzenlemiştir. Bakın burada sanki tazminat dediğimiz zaman sadece işverenin ödediği paralar olarak bir algılama oluşsa da doğru değil bu düşünce. Çünkü ihbar tazminatını süreye kim uymamışsa o taraf ödemek zorundadır. Bu da işçinin de süreye uymadığı takdirde bu tazminatı ödeyebileceğini anlamamıza sebep oluyor. İş sözleşmesinin feshi, iş kanununda düzenlenen fesih için haklı sebeplerden birine dayanıyorsa, taraflar bu bildirim sürelerine uymadan da sözleşmeyi bitirebilirler. O zaman haklı bir neden söz konusu olduğu için ihbar tazminatı ödemek mecburiyeti altında değildirler. Gelelim ihbar tazminatının hesaplanmasına. İşçiye ödenecek ihbar tazminatının hesaplanmasında önce hemen hatırlatalım. İşveren bazı durumlarda peşin ödeme yapabilir dedik. Yani ihbar süresini beklemeden işçiye ihbar sürelerine ilişkin ücreti ödeyebilir. Bu durumda da fesihte de ödenecek miktar ihbar tazminatı gibi hesaplanır. Yani benim şimdi anlatacağım ihbar tazminatının hesaplanması, hem ihbar tazminatı bu şekilde hesaplanıyor hem de peşin ödeme halinde işçiye verilecek ücretler de bu şekilde hesaplanacak. Bu hesaplama yöntemini her iki durum için de kullanmamız mümkün. İşçiye verilecek ihbar tazminatı hesaplanırken ücrete ek olarak sözleşmeden veya kanundan kaynaklanan bütün ek ödemeler göz önünde tutulacak. İhbar tazminatı hesaplanırken İş Kanunu madde 17'de hafta olarak ifade edilen fesih bildirim süresinin her haftası 7 gün olarak kabul edilecek ve toplam gün sayısı ile son brüt giydirilmiş yevmiye çarpılacak, bulunan miktar ihbar tazminatı olacaktır arkadaşlar. Burada hemen son brüt giydirilmiş yevmiye. Biliyorsunuz brüt ve giydirilme kavramlarını ücret konusunda işlemiştik. Brütün herhangi bir sigorta veya benzeri bir kesinti, vergi kesintisi gibi bir kesinti yapılmamış anlamına geldiğini, giydirmek kelimesinde giydirilmiş ücret kavramını da gene alınan yardımların eklenmesi olarak daha önceki derslerimizde tanımlamıştık. Burada karşımıza çıkan kavram, yeni olarak karşımıza çıkan kavram yevmiye kavramı. Yevmiye kavramı da bir işçinin bir günlüğüne tekabül eden ücret olarak ifade edilebilir. Şimdi İhbar tazminatını tanımladıktan sonra bulunan miktar, yani bu formüle göre bulunan miktar ele geçen miktar olarak kabul edilmez. Bu bulunan miktar üzerinden gelir vergisi ve damga vergisi kesilir. İhbar tazminatı ile ilgili hemen zaman aşımından da bahsedelim. İhbar tazminatı eğer 5 yıllık süre içerisinde talep edilmezse zaman aşımına uğrar. Zamanında ödenmeyen ihbar tazminatlarına, bakın burada kıdem tazminatından farklı olarak yasal faiz, kanuni faiz uygulanır. Az önce ifade ettiğimiz bilgilerin ışığında ihbar tazminatının hesaplanması ile ilgili hemen bir formül oluşturalım. İhbar tazminatı eşittir brüt giydirilmiş yevmiye çarpı ihbar süresi. Örnek vermemiz gerekirse rakamlar kolay hesaplanabilir olsun diye yuvarlak rakamlar verilmiş arkadaşlar. Bir iş yerinde süresi belirsiz iş sözleşmesiyle, burada hemen süresi belirli iş sözleşmelerinde ihbar süresi ile ilgili durumu hatırlayalım. Konuyla ilgili kitabımıza eski konulara bir dönüş yapalım. Örneğimizde devam etmemiz gerekirse bir iş yerinde süresi belirsiz iş sözleşmesiyle bir yıldır çalışan işçi kendisine fesih bildirimi yapılmadan ve haklı bir neden olmadan usulsüz bir şekilde iş sözleşmesi fesih edilmiştir. İşçinin çalıştığı yerdeki son brüt giydirilmiş yevmiyesi 100 TL'dir. Normal şartlar altında işçinin brüt giydirilmiş yevmiyesinin de bu hesabı yapan kişi tarafından hesaplanması gerekir. Brüt giydirilmiş yevmiye hesabının nasıl yapılacağı konusu bu ileride kıdem tazminatı konusunda anlatacağım bir konu. Bu sebeple ben size brüt giydirilmiş yevmiyeyi hesaplanmış bir şekilde verdim bu örnekte. Bu bilgiler ışığında örneğimizi çözelim. İşçimiz bir yıl çalıştığı için ihbar süresi 4 hafta olacaktır. 4 haftayı da gün olarak bulmamız gerekecek. 4 hafta, bir hafta 7 gün olduğu için 4 haftada 4 çarpı 7 28 gün olarak bulunacaktır. İhbar tazminatı formülümüzdeki değerlerin yerine rakamları koyarsak, uygularsak ihbar tazminatı brüt giydirilmiş yevmiye 100 liraydı. 100 lira çarpı 28 gün, hani burada 28 günü bulduğumuz için 100 çarpı 28 yani 2800 TL olarak bulunacaktır. Bulduğumuz bu miktar, tekrar söyleyelim, ele geçen miktar değildir, işçinin eline geçen miktar değildir. Bu miktar üzerinden gelir ve damga vergisi kesilmesi gerekecektir. Kalan kısım işçiye verilecektir. Dikkat edeceğimiz bir diğer nokta ise eğer ihbar tazminatı zamanında işçiye ödenmemişse, ödenmesi gereken zamanın üzerinde belirli bir zaman geçmişse, bunda da yasal faiz uygulanması gerektiğidir arkadaşlar. Şimdi gelelim işçiye ödenen bir diğer tazminata. İşçiye ödenen bir diğer tazminat kötü niyet tazminatı. Kötü niyet tazminatını izah etmeden önce size iş güvencesinden biraz bahsetmek istiyorum. İş güvencesi keyfi, haksız bir nedenle işçinin iş akdinin sona erdirilememesi anlamına gelir. En sade tabiriyle. Eğer böyle bir durumda, böyle bir durum söz konusu olursa işçi bu fesihten dolayı işe iade davası açabiliyor ve işe iade davasının neticesinde de çeşitli tazminatlar alabiliyor. Bu konuyu ben size ileride anlatacağım. Ama burada şunu ifade etmek için, kötü niyet tazminatıyla ilişkisini ifade etmek için böyle bir giriş yaptım. Bir kişi iş güvencesi hükümlerinden yararlanabiliyorsa kötü niyet tazminatını talep edemez. Ama ne yazık ki iş kanunumuz herkesin iş güvencesinden yararlanmayacağı şekilde düzenlenmiş. Bu sebeple işçinin iş sözleşmesi işveren tarafından haksız veya kötü niyetli olarak sona erdirilirse, işveren işçiye ihbar tazminatının 3 katı tutarında kötü niyet tazminatı ödemek zorundadır. Tekrar belirtelim. Normal şartlar altında işçinin keyfi olarak işten çıkarılması karşısında iş güvencesi hükümleri vardır. Ama ne yazık ki az önce de söylediğim gibi bu hükümler bütün işçileri kapsayacak şekilde düzenlenmemiştir. İş güvencesinden yararlanmayan işçiler kötü niyet tazminatını talep edebilme hakkına sahiptirler. Bir işçi hem kötü niyet tazminatı hem iş güvencesinden faydalanamaz. İkisini birlikte isteyemez. Kötü niyet tazminatı eskiden ihbar tazminatı ile de birlikte istenemiyordu ama yeni iş kanunu hem ihbar tazminatının hem de kötü niyet tazminatının ikisinin bir arada talep edilebileceğini düzenlemiştir. Şimdi kötü niyet tazminatının formülize edersek, formül olarak söylersek kötü niyet tazminatı eşittir ihbar tazminatı çarpı 3 şeklinde söyleyebiliriz. Demek ki kötü niyet tazminatını hesaplayabilmemiz için öncelikle işçinin ihbar tazminatını hesaplamamız gerekecek.
Gelelim iş sözleşmesinin sona ermesi neticesinde ortaya çıkacak bir diğer tazminata, sendikal tazminat. Anayasamız gereği 1982 anayasamız sendika hakkı olarak düzenlenmiş bir hükmü mevcut. İşçiler istediği sendikaya üye olabilir, istediği sendikanın üyeliğinden ayrılabilir. Bununla ilgili herhangi bir zorlamaya tabi tutulamaz. İşçinin sözleşmesi işveren tarafından sendikaya üye olması sebebiyle veya olmaması sebebiyle ya da sendikal faaliyetlere katılması sebebiyle feshedilmişse işçinin son brüt çıplak ücreti, buradaki kavramların ne olduğunu biliyorsunuz, üzerinden hesaplanan ve bir yıllık ücretinden az olmamak kaydıyla belirlenen tazminata sendikal tazminat diyeceğiz. Kitabınızda bu konunun daha detaylı bir incelemesi var. Oradan da konu takibini sağlayabilirsiniz. İş sözleşmesinin çalışma koşullarında değişiklik yapılması ve iş sözleşmesinin bu sebeple feshi ne anlama geliyor? Biraz da ondan bahsedelim. İşçi ve işveren yaptıkları sözleşmeyi kendi aralarında anlaşmak koşuluyla her zaman şartlarını değiştirebilirler. Söz konusu olan burada karşılıklı rıza. Rıza olduğu sürece her iki taraf sözleşmeyi değiştirebilir. Ama işveren iş sözleşmesiyle daha önceden belirlenmiş iş koşullarında değişiklik yapmak istiyorsa bunu işçiye yazılı olarak bildirmek ve işçinin de 6 iş günü içerisinde bu değişiklikle ilgili yazılı olarak, tekrar yazılı olarak rızasını alması gerekir. Bu şekilde yapılmayan, yani yazılı bir şekilde yapılmayan veya işçi tarafından yazılı bir şekilde kabul edilmeyen değişiklikler işçiyi bağlamaz. Onu da hemen ifade edelim. Şimdiye kadar işlediğimiz konularda iş sözleşmesinin bildirim süresi verilerek feshi veya bu süre verilmeden yapılan feshi ve bunların sonuçlarından bahsettik. Şimdi yeni bir konuya geçiyoruz sevgili arkadaşlar. İş sözleşmesinin haklı bir sebebin bulunması halinde feshi, yani hem işçi hem işveren açısından derhal fesih imkanı veren haklı sebepler ve kanunun bu konuyu ele alışıyla devam edelim. Konu başlığımızda haklı sebeplerle derhal fesih.
İş Kanunu 24. ve 25. maddelerinde sayılan haklı nedenlerin varlığı durumunda işçiye ve işverene bu nedenlere dayanarak sözleşmeyi feshetme hakkı vermiştir. Bu sebeplerden biri varsa, taraflar bu sebebe dayanıyorsa süre vermeksizin, hani bildirim süresi vermeksizin ve karşı tarafa ihbar tazminatı ödemeksizin sözleşmeyi derhal feshetme hakkına sahiptir. Böyle bir imkanı vardır. Birazdan 24. ve 25. maddede sayılan hallerden bahsedeceğiz fakat öncelikle bu maddeler ile ilgili bazı durumlardan bahsetmemiz gerekir. Özellikle 24. maddenin ikinci bendi, 25. maddenin gene ikinci bendinde yer alan ahlak ve iyi niyet kurallarına uyulmayan haller ve benzerleri grubuna giren bir sebebe dayanarak sözleşmeyi feshetmek isteyen taraf bu sebebi öğrendiği andan itibaren 6 iş günü içerisinde sözleşmeyi feshetmesi gerekir. Eğer bu süre içinde sözleşmeyi fesih etmezse bir daha bu nedene dayanarak sözleşmeyi haklı nedenli fesih yapamaz. Buradaki 6 günlük süre her halükarda olayın gerçekleşmesinden itibaren bir yıl içerisinde kullanılması gerekir. Bu bir yıllık sürenin istisnası da eğer taraflar bu haklı nedenden dolayı maddi bir çıkar sağlamışlarsa bu bir yıllık süre burada uygulanmayacaktır sevgili arkadaşlar. İş Kanunu'nun 24. ve 25. maddelerindeki diğer başlıklar için 6 günlük süre kuralı uygulanmamakta. Sadece ahlaka, iyi niyete uymayan hallerde 6 günlük sürenin kullanılması gerekecektir arkadaşlar. Tekrar belirtelim. Haklı nedenlere dayanarak sözleşmeyi derhal feshetme imkanı hem süresi belirli sözleşmeler için hem de süresi belirsiz sözleşmeler için söz konusudur. Yani 3 yıllık bir sözleşme yapılmış, süresi belirli bir sözleşme yapılmış ama sözleşme sırasında, sözleşme devam ederken haklı bir neden olan işçi bu haklı nedene dayanarak sözleşmeyi feshedebilir. 3 yılın tamamlanmasının bitmesini beklemek külfetinden kurtulur. Şimdi tekrar izah edelim. Kanunumuzun 24. maddesinin 24. maddesi işçiye haklı nedenlerle fesih imkanını, 25. maddesi de işverene haklı nedenlerle fesih imkanını düzenlemiş. Kanun maddelerini tek tek açıklayarak, inceleyerek devam edelim.
Birinci başlığımız iş sözleşmesinin işçi tarafından haklı nedenlerle derhal feshi. İş Kanunu'nun 24. maddesi işçinin haklı nedenlerle fesih imkanını düzenlemiş. Bu haklı nedenleri de 3 başlık altında toplamış. Nedir bu haklı nedenler? Birinci grubumuz sağlık sebepleri, ikinci grubumuz işverenin ahlak ve iyi niyete uymayan halleri ve benzerleri, üçüncü başlığımızda zorlayıcı sebepler. Şimdi bu başlıkları sıra bir şekilde inceleyelim. Birinci başlığımız tabii ki sağlık sebepleri. İşçi sözleşmesini sağlık sebepleriyle fesih ederse ihbar tazminatı ödemez. Ama en az bir yıllık çalışması varsa işçimiz kıdem tazminatı alabilir. Peki nedir bu sağlık sebepleri? Her türlü sağlık sebepleri bu grubun içerisine girebilir mi? Şimdi bundan bahsedelim. Bu sağlık sebepleri birinci başlığımız işçinin sağlığı veya hayatı için tehlikeli olması, tehlikeli hale gelmesi. Yapılan işin niteliği, sözleşme yapılırken bilinmeyen veya o esnada sözleşme yapılırken olmayan, daha sonra ortaya çıkan bir sağlık sorunu sebebiyle işçinin sağlığını, hayatını tehdit ediyorsa, tehlike oluşturuyorsa, işçi sözleşmesini buna dayanarak derhal fesih atma hakkına sahiptir. Örnek vermemiz gerekirse, işçimiz başı itibariyle belki akciğer rahatsızlığı yoktur ama işi yaptıktan sonra yakalandığı akciğer rahatsızlığı sebebiyle artık madende çalışmaya devam edememesini örnek olarak verebiliriz. İkinci başlığımız işverenin veya başka bir işçinin bulaşıcı veya işçinin işiyle bağdaşmayan bir hastalığa tutulması. İşçinin sürekli yanında bulunan işverenin ya da başka bir işçinin bulaşıcı veya işçinin işiyle bağdaşmayan bir hastalığa tutulması durumunda da işçi kendi sağlığını korumak için sözleşmesini derhal feshetme hakkına sahiptir. Burada AIDS gibi, sarılık gibi bulaşıcı hastalıkları örnek vermemiz mümkün. Gelelim ikinci başlığımıza. Dedik ki birinci sebebimiz sağlık sebepleri. Bu sağlık sebeplerinin alt başlıklarını saydık. İkinci başlığımız arkadaşlar, işverenin ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan halleri ve benzerleri. İşçi sözleşmesini bu fesih grubuna dayalı sebeplerle fesih ederse karşı tarafa ihbar tazminatı ödemez. Ama en az bir yıllık çalışması varsa kıdem tazminatını alır. İşçinin bu madde çerçevesinde fesih yapabilmesi için öğrenme tarihinden itibaren bu hakkını kullanması gerekir. Bu maddede 6 gün içerisinde kullanması gerekir. Bunu da tekrar bu 6 günlük süreyi belirtelim. Bu maddede sayılan haller sınırlı değil. Çünkü maddenin başlığı da zaten ve benzerleri şeklinde ifade edilmiş. Peki nedir bu ahlaka, iyi niyete uymayan haller? Hemen sayalım. Birincisi, işverenin işçiyi sözleşmenin esaslı noktalarında yanıltmış olması. İş sözleşmesi yapılırken işverenin esaslı bir nokta hakkında yanlış bilgi vermesi suretiyle işçiyi yanıltması halinde işçi bunu öğrendiği andan itibaren 6 iş günü içinde sözleşmesini derhal feshetme imkanına sahiptir. Esaslı noktadan kastımız ne? Esaslı noktadan kastımız şu: eğer işçi bu durumun gerçek halini bilseydi bu sözleşmeyi imzalamayacaktı diyebiliyorsak bu nokta esaslı bir noktadır, esaslı bir husustur. Örnek vermemiz gerekirse işin yapılacağı yerin yanlış bildirilmesi, işçiye verilecek yardımların yanlış söylenmesi veya iş koşullarının çalışılan yerle ilgili koşulların yanlış verilmesi, yanlış bilgilendirilmesi, bunları bu duruma örnek olarak vermemiz mümkün sevgili arkadaşlar. İkinci başlığımız işverenin şeref ve namusa dokunacak davranışlarda bulunması. İşverenin, işçinin veya aile üyelerinden birinin şerefine, namusuna dokunacak şekilde sözler söylemesi, davranışlarda bulunması veya işçiyi tacizde bulunması halinde işçimiz sözleşmesini bu durumdan varlığında öğrendiği andan itibaren 6 iş günü içerisinde derhal feshetme hakkına sahiptir. Üçüncü başlığımız işverenin sataşması, suç işlemesi, ithamda bulunması. Bakın burada işveren Türk Ceza Kanunu çerçevesinde bir suç oluşturmasa dahi işçiye, ailesinin üyelerinden birine karşı sataşırsa, gözdağı verirse veya işçiyi veya aile üyelerinden birini kanuna karşı gelmeye özendirirse, buna kışkırtırsa veya suça sürüklerse ya da işçiyi ve ailelerinden birine karşı hapsi gerektiren bir suç işlerse, işveren ya da eğer işçi hakkında veya onun aile üyelerinden birisi hakkında şeref ve haysiyeti kırıcı, asılsız, ağır ithamlarda bulunursa işçimiz iş sözleşmesini derhal feshetme hakkına sahiptir. İşçimiz bu fesihten dolayı karşı tarafa hiçbir ihbar tazminatı ödemez. Şartlar oluşmuşsa, bir yıllık çalışma koşulu oluşmuşsa kıdem tazminatını talep edebilir. Arkadaşlar bugünkü dersimizi burada bitireceğim. Önümüzdeki hafta işçinin haklı nedenlerle fesih imkanını düzenleyen 24. maddeyle devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.